Asgari ücrete yeniden zam yapılması ile ilgili bir talep var.
Kesinlikle gerekiyor.
Siz de bunu dile getiriyorsunuz. Siz %23 zam yapılması gerektiğini söylüyorsunuz galiba.
Şunu söyledim, her ay enflasyon oranında yeniden zam yapılsın dedim. Niye bunu söyledim? Bakın. Asgari ücrette birkaç tane yanlış yapılıyor. İlk Aralık ayındaki tartışmalar sırasında da biz müdahil olmaya çalıştık. Dedik ki bir, rakam tartışmasına indirgemeyelim asgari ücreti. Yani kaç para olacak? Hani hep ona bakılıyor ya. Dedik ki önemli olan bu değil. Önemli olan ne? Asgari ücretin alım gücü ne olacak? Alım gücüne göre hesaplamak lazım. Yani siz şimdi diyelim ki bugün 3000 lira asgari ücret alıyordunuz. 4500 lira asgari ücret alıyorsunuz. Ama 4500 liraya dün 3000 liraya aldığınız şeyi alamıyorsanız asgari ücret aslında azalıyordur. Şimdi iktidar algı yönetmekte çok mahir. Sürekli olarak böyle rakamlarla, rakam fetişisti bunlar ya. Sürekli rakam anlatıyorlar. Prompter'dan konuştuğu için bakıyor prompter'a, rakamlar orada. Zaten kimsenin aklında kalmıyor rakamlar. Bunları anlatıp duruyor. Bir, asgari ücret temel mesele alım gücüdür. İki, asgari ücret nedir? Taban ücrettir değil mi? Türkiye'nin şu anda %55'i belki de %60'ı asgari ücret civarı bir paraya yaşamak zorunda kalmış durumda. Yani asgari ücret genel ücret olmuş Türkiye'de. Bunun ortadan kaldırılması lazım. Yani bu sistemin sorgulanması lazım. Üç, bakın bu çok kritik. Asgari ücret tespit komisyonu diye bir şey var. Bir masa kuruluyor değil mi? Tartışıyorlar ne olacak falan diye. O masada hiç asgari ücretli yok ya. Asgari ücretle yaşayan bir kişi yok o masada. Yani sendikalardan sözde gelen sarı sendikaların başkanları da 3-5 asgari ücret maaş alan insanlar.
Sarı sendika.
Sarı sendika patron yanlısı sendika, iktidar yanlısı sendika, işçinin örgütünün gerçek örgütlenmesinin önüne geçmek için oluşturmuş sendika.
Bunu herkes bilmez de o yüzden söylüyorum.
4, mesela bu verdiğimiz kanun teklifi de o yüzden önemli. Bakın Türkiye'nin bu iktidarın en büyük korkusu ne biliyor musunuz? İşçilerin örgütlü hale gelmesi. Anayasal hak kağıt üzerinde sendikalaşma. Şimdi biz alanda yürüttüğümüz faaliyette şunu görüyoruz. Mesela çok kritik bir ezber var. Böyle her yerde söyleniyor. Deniyor ki işçiler örgütlenmiyor Türkiye'de. İşçiler örgütlenmek için neler çekiyor biliyor musunuz? Bir fabrikada işte 300 kişinin çalıştığı bir fabrikada örgütlenmek için 6 yıl mücadele eden insanlar var. Ve çok acayip bir örnek vereyim size. Gerçekten bu kötülüğü açıklayamıyorum ben. Mesela işçiler binbir zorlukla sendikayı örgütlüyorlar orada. Çoğunluğu alıyorlar. Yetkili bir sendikaya üye oluyorlar. Sonra gidiyorlar Çalışma Bakanlığı'na yetki başvurusu yapıyorlar. Diyor ki biz burada barajı aşmış bir sendika olarak yetkiyi aldık, toplu sözleşme yapmak istiyoruz. Patron ne yapıyor biliyor musunuz? İlk iş gidiyor mahkemeye, yetkiye itiraz yapıyor. Ve çoğunlukla bilerek, isteyerek yetkisiz bir mahkemeye gidip yetkiye itiraz yapıyor. Çünkü yetkisiz mahkemeye geliyor dosya, 2 ay duruyor orada. Bakıyor diyor ki ben yetkili değilim, şu mahkemeye gidecek diye 2 ay daha kazanıyor patron. 2 yıl, 3 yıl o davalar sürüyor. Bu arada da patronlar sürekli olarak sendika aleyhi faaliyet yürütüyorlar. Sendikalı işçileri işten atıyorlar peyderpey. 5 yıl sonra sendikaya karar geliyor. Sendika haklı, burada yetki çoğunluğu var diyor. İçeride işçi kalmamış sendikada.
Ya o kadar çok böyle örnek var ki. Dolayısıyla asgari ücret meselesinde işçilerin örgütlülüğüyle bu işlere dahil olması gerekiyor. Bu %23 meselesi de o ay açıklanan TÜİK'in açıkladığı, hani bence komik bir rakam ama TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranında bir talepti bu. Düzenli olarak güncellenmesi lazım asgari ücretin. Yani ya bu kadar komik bir şey olabilir mi? Bak, aralığın sonunda asgari ücret belirlendi. 1 Ocak itibariyle o asgari ücretle çalışmaya başladık. İlk ne zaman alırız maaşı? 1 Şubat'ta. Aldığımız gün asgari ücret değer kaybetmişti zaten. Yani bir önceki asgari ücret altına düşmüştü. Yani bizden şunu istiyorlar. Aralık ayında belirledikleri asgari ücretle bir dahaki yıl aralığa kadar yaşayalım. Soru çok net. Bana Türkiye'de bir tane ürün gösterin. Temel ihtiyaç maddesi. Bir tane temel ihtiyaç maddesi, gıda maddesi ya da işte kira, elektrik, yol, su gibi vatandaşın zorunlu olarak kullanmak zorunda olduğu. Bir yıl boyunca hiç zam gelmeyen bir tane ürün var mı? Siz Aralık'ta belirliyorsunuz asgari ücreti. Bir yıl boyunca bu parayla yaşa diyorsun. Bir yıl boyunca hepsine zam geliyor bunların. Ama sen asgari ücretle yaşamaya devam ediyorsun. Ama daha fazla asgari ücret verirsek patronlar bunu karşılayamaz. Abicim bıktım artık ya. Gerçekten bıktık. Yani pandemi olur, yükünü işçiye sırtlarsın. Ekonomik kriz olur, yükü işçi öder. Çok net bir soru soruyorum mesela. Bir, patronlar çok para kazandıklarında işçilere çift maaş, 3 maaş, 5 maaş veriyorlar mı? Ben hiç böyle bir örnek görmedim.
Var da yani.
Yani milyonda bir varsa hani hakkını yemeyelim. Kimsenin hakkı kalmasın.
Ya hakkını yemeyelim diye söylüyorum.
Hani kimsenin hakkı kalmasın. Ama bak, ama az kazanmaya başladığında ne yapıyor? Hemen dönüyor işçiye. Tamam mı? Ya idare edin bizi. Birincisi bu. İkincisi çok net bir şey söyleyeyim. Son 2 yılın rakamlarına baktım. Ya Türkiye'deki ilk 100 diyelim ki büyük şirkete bakın. Bir tanesi bir önceki yıldan daha az kar etmemiştir. Hepsi %50'lerde, %100'lerde karlarını arttırmışlar. Arkadaş hani ekonomik kriz vardı, hani pandemi vardı, hani zor dönemden geçiyorduk. Biraz da siz ödeyin bunun bedelini ya. Niye hep bu işçilere ödetiyorsunuz? Dolayısıyla asgari ücretin bugünkü haliyle yaşamanın imkansız kılan bir tarafı var. Bunun kabul edilmesi mümkün değil. İlk hani ben şunu da söylemiyorum. Hani bunu yapalım kökten sorunlar çözülecek falan değil. Yani acil kanayan bir yara var. Hani bir pansuman yapalım bari diye söyledim onu. Yoksa doğrusu bu değil yani.
Size çok fazla şey şu soru geliyor. Erkan Baş konuşmalarında Atatürk'ten hiç söz etmiyor. Sorar mısınız niye diye.
Ha, teşekkür ederim bu soru için de.
Niye gerçekten öyle mi yani bilmiyorum da.
Şu
Ben aslında sizinle şahsi konuşmalarımda çok konuştuğumu hatırlıyorum yani.
şimdi baştan şunu söyleyeyim. Ben bayrağın, dinin, Atatürk'ün arkasına saklanarak siyaset yapmıyorum. Bakın Türkiye'de mesela çok böyle dinci, dini inancı yüksekmiş gibi gözüküp aslında dini pazarlayan siyasetçiler var mı? Var. Türkiye'de bayrak için canını veririm. Ya mecliste gördüm işte adam diyor biz vatan için canımızı veririz. Bakıyorsun bedelli askerlik yapmış. Orada konuşması kolay. Böyle atıyorlar, tutuyorlar. Onun arkasına saklanıyorlar. Atatürk meselesinde de aynı şey var. Yani her şeyin başına Atatürk'ü koyup arkadan bayağı Osmanlıcılık yapıyor adam. Şimdi bizim için Atatürk nedir? Bir, Türkiye'de yakın tarihteki en büyük devrimi gerçekleştirmiş lider. Değil mi? İşte buradan bakalım. Mesela Kızmasın şimdi Atatürkçü arkadaşlarımız. Diyorum ki çoğu Atatürkçü Osmanlı paşalarına benziyor. Yani Atatürk niye ayrıldı 1000 tane, 10.000 tane Osmanlı paşasından? Hepsi Osmanlı'yı kurtarmaya çalışıyordu. O dedi ki Osmanlı kurtulmaz ya, yenisini kurmamız lazım. Değil mi? Ayırt edici tarafı bu. İki, kimse halka güvenmiyordu, o halka güvendi. Şimdi bunlar önemli farklılıklar ve biz bunları saygıyla anıyoruz. Ama gerçekten söylüyorum, Türkiye'de böyle bir sembol belirliyorsunuz kendinize. Yani bir mahallede bir tane bayrak taşıyorsunuz. Onun arkasına geçip onun bütün fikirlerine aykırı hareketlerde bulunabiliyorsunuz. Biz böyle takiyecilik yapmıyoruz. Ve şunu da doğru bulmuyorum. Yani 100 yıl önce Türkiye'de gerçekleşmiş bir kuruluşun mimarı, bu kuruluşa önderlik etmiş kişi şimdi 100 yıl sonra gel bizi gene sen kurtar. Doğru değil. Bu beklenti yanlış. Dolayısıyla biz hani böyle sürekli olarak bunları tekrar eden, işte sürekli olarak dini kullanan, sürekli olarak vatan, millet, Sakarya edebiyatı yapan ya da sürekli olarak Atatürk heykelleri, Atatürk portreleri, Atatürk bayrakları arkasında saklanan bir siyaseti doğru bulmuyoruz.
Şimdi 1 Mayıs yaklaşıyor. 1 Mayıs İşçi Bayramı. Türkiye İşçi Partisi'nin de 1 Mayıs'la ilgili 1 Mayıs'ta partinle yürü başlıklı bir deklarasyonu var yayınladığı. Nasıl bir çağrı yapıyorsunuz?
Ya şunu söylüyoruz, şimdi Türkiye bu iktidardan bir an önce kurtulması gerekiyor Türkiye'nin. Ve bunun önümüzdeki ilk seçimlerde gerçekleşeceğine biz %100 inanıyoruz. Yani bugünkü verilerle bu iktidardan kurtulacağız biz. Fakat topluma, muhalefete şöyle bir çağrı yapıyoruz. Diyoruz ki eğer ya bu iş zaten bitti, seçimi bekleyelim derseniz daha önce örneklerini yaşadık. 7 Haziran'da bunun örneğini yaşadık. Kısmen referandum sürecinde böyle bir atmosfer oluşmuştu. AKP elindeki devlet olanaklarını kullanarak bütün bu halk desteğini kaybetmesine rağmen bir hamle yapabilir. O yüzden seçimde bu işi bitirmek üzere ama seçimi beklemeden hemen bugünden halkın hayatının her alanında örgütlü biçimde siyasete katılması sözünü söylemesi lazım. Biraz da tipin galiba farkı şu, biz seçimi bekleme lüksü olmayan insanların partisiyiz. Yani bu yoksullukta, bu açlıkta, bu sefalette, yani ne bileyim mesela şu bizim zorumuza gidiyor. İşte, ya her gün bir kadın öldürülüyor memlekette, değil mi? Her gün bir kadın öldürülüyor. Bunun arkasında bu iktidarın politikaları var mı? Var. Onun yarattığı en az ortalaması bu.
Artık birden fazla.
Şimdi ne yapsın bu kadınlar? Ya ilk seçimde gidecekler. Bir yıl daha dişinizi sıkın. İşte 350 tane daha kadın ölecek bu süreçte. Yapacak bir şey yok falan. Bu doğru değil. Her alanda bu mücadeleyi günün 24 saati, haftanın 7 günü, yılın 365 günü sürdürmek lazım. Ve 1 Mayıs bu açıdan çok önemli bizce. Yani Türkiye'nin bu içinden geçtiği süreçte eksik olan şey şu: halk iradesi. Ya bakın, masaya ilişkin eleştiri yapmak istemiyorum. Özellikle kaçınıyorum ama şimdi ya, liderlerin iki dudağı arasında siyaset teslim edilemez arkadaş. Kim olursa olsun teslim edilemez. Halkın ben buradayım, ben bu mücadeleyi veriyorum demesi lazım. Ve o partinle yürü esprisi de şu. Yani işte 8 Mart'ta feministlerle eyleme katılınıyor değil mi? 1 Mayıs'ta da İşçi Sınıfı Partisi'yle eylemlere katılsın. Ve bu çağrı Türkiye'nin her yerinde.
Türkiye'nin her yerinde 1 Mayıs'lara katılacağız. Tüm dost siyasi partilerle, emek örgütleriyle, meslek örgütleriyle şöyle bir şey de yok. Yani TİP kendi mitinglerini yapacak böyle bir şey yok. Bütün emekçiler birleşsin istiyoruz. Bütün emekçiler yan yana gelsin. Özellikle bir şey söyleyeyim. Hani vesile olsun. Sizin kanalınızda söyleyeyim onu da. Biz Türkiye'de işçi sınıfı içerisinde çeşitli katmanlar görüyoruz. Hani eskiden şöyleydi ya, bir mavi yakalılar vardı, bir de beyaz yakalılar vardı. Şimdi bence Türkiye işçi sınıfının en büyük bölmesi gri yakalılar. Yani beyaz yakalı gibi çalışıyor ama mavi yakalıdan beter koşullarda yaşamaya mahkum ediliyor. Çünkü mavi yakalılar biraz daha sendikalı, mücadeleci. Mesela mavi yakalı mesai yakalınca hemen yazar mesaisini. Beyaz yakalılar artık buna alıştırılmışlar. Yani sınırsız çalıştırılıyorlar. Hiçbir hak almadan çalıştırılıyorlar. Ve maalesef o gri yakalılarda şöyle bir şey var. Yani mavi yakalılara, asgari ücretle çalışanlara bakıyorlar ve diyorlar ki ya şükürler olsun biz o kadar kötü durumda değiliz. Oysa her geçen gün hepimiz kaybediyoruz. O yüzden emeğiyle, alın teriyle yaşayan tüm yurttaşların 1 Mayıs'ta bu işçi bayramında yan yana gelmesi lazım. Türkiye İşçi Partisi de bunun için elinden geleni yapacak.
Sayın Genel Başkan, sizi en son nerede gördüğümü hatırlıyor musunuz? Sizle nerede karşılaştığımız?
Nerede? Hangisidir?
Beşiktaş stadında.
<laughs> Evet biraz. Ya şimdi bu da şey, onu da söyleyeyim. Yani siyasetçilere böyle futbol falan konuşulduğu zaman ya böyle işte hangi mitinge gitse, hangi kente gitse onun atkısını takıyor falan. Ben Beşiktaşlıyım arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Böyle doğduk, böyle büyüdük, böyle öleceğiz. Evet Beşiktaşlıyım, Beşiktaş'ı seviyorum.
Şu an sizin partide yani meclisteki arkadaşlar Sera Beşiktaşlı, Barış Beşiktaşlı, Ahmet'i bilmiyorum ben.
Barış Beşiktaşlı. Ahmet Adana Demirsporlu ama Beşiktaş, Fahri Beşiktaşlı. <laughs>
Öyle mi?
Ama biz Fenerbahçeli arkadaşlarımız da var, Galatasaraylı arkadaşlarımız da var.
Var var. Var.
Ya biz şöyle yapmayalım hani.
Benim tanıdığım Fenerbahçe, Galatasaraylı.
Ay şimdi biz bütün takımların taraftarlarından elbette ki oy istiyoruz, destek istiyoruz. Onlar bir haksızlığa uğradıklarında renk ayrımı yapmadan o haksızlıkta beraber oluyoruz ama ya bizi bu siyasetin Türkiye'de hani böyle klasik şeyleri var ya, işte ben milli takımı tutuyorum, ben her takımı tutuyorum falan. Ama biz hangi takımı tutuyorsak, hangi taraftaysak bunu açıkça söylüyoruz. Bakın onu da öyle bitiyor herhalde değil mi? Hep şey vardır ya.
Evet.
Ya o kadar çok patronları kötülemeyin, işçiyle patrona eşit mesafede durun. Vallahi bak, bir sumo güreşçisiyle bir çocuk var. Bir ezen var, bir ezilen var. Şimdi ya bir kavga etsinler ben izleyeyim, eşit mesafede durayım denmez. Anlatabiliyor muyum? Biz hangi taraftaysak hani biz işçi çocuğuyuz kardeşim. Yani tarafımız belli, bunu açıkça söylüyoruz. Biz Beşiktaşlıyız. Tarafımız belli, bunu açıkça söylüyoruz. Hani bizi seven böyle sevsin. Sevmeyenle de tartışmaya, konuşmaya, değişmeye, fikirlerimizi değiştirmeye açığız. Hani kendi fikrimizi dayatmıyoruz. Ama inandığımız şey varsa an itibariyle neye inanıyorsak, neyi doğru buluyorsak onu söylüyoruz, onu söylemeye devam edeceğiz.
Sayın Genel Başkan, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Buraya kadar geldiğiniz için çok mutlu olduk.
Çok sağ olun.
Sorularımıza cevap verdiniz. Sağ olun, var olun. Herkese de çok selam söylüyoruz. Beşiktaşlı olanlara özellikle. Az önce konuştum, bitti. Önümüzdeki hafta aynı saatte biz yine buradayız. Hoşçakalın.